Evet arkadaşlar, bugün milli mücadele öğreneceğiz. Şimdi olay nasıl başladı? Olay Osmanlı Devleti'nin Almanya ile birlikte Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle başladı. Nedeni Osmanlı Devleti belki kaybettiği toprakları geri alabilir diye bir şansını denedi. Ve sonuç hiç de istediği gibi olmadı. Ve işgal edilmeye başladı. Sonra işgal edilmesinin sebebi de Mondros Ateşkes Antlaşması. Ve Atatürk de bu durumu gördü ve sonra ise şehir şehir gezdi. Samsun, Samsun'da topla, toplantılar yaptı. Bir de halkı bilinçlendirdi. Havza, Erzurum'da da aynısını yaptı. Aslında Erzurum ve Sivas'ta da aynısını yaptı. Ama Erzurum ve Sivas'ta aynı zamanda kongreler de yaptı. Ankara, Ankara'da ise T B M M'yi açtı. Ve T B M M'yi açarak or ve üç tane cephe açılmıştır. Güney, Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi. Şimdi Güney cephesindeki düşmanımız tabii ki de Ermenistan. Peki ya Ermenistan'da savaştık ve komutanımız kimdir? Kazım Karabekir. Kazım Karabekir ile birlikte Ermenistan gitti, kaybetti. Peki ya Fransa? Yani Güney cephesi. Güney cephesinde Fransızlarla savaştık. Ama aslında Ermenilerle de savaştık ama en fazla Fransa ile savaştığımız için Fransa diyebiliriz. Peki ya buradaki komutanlarımız kim? Şahin Bey, Ali Saip Bey, bir de Sütçü İmam. Şimdi Şahin Bey Antep'te, Ali Saip Bey Urfa'da, Sütçü İmam ise Kahramanmaraş'ta. Yine Fransa'yı yendik. Sence neden Kahramanmaraş Gaziantep Şanlıurfa olmuştur biliyor musunuz? Çünkü Şahin Bey Antep'te kazandı. Gaziantep. Ali Saip Urfa'da kazandı. Şanlıurfa. Sütçü İmam ise Kahramanmaraş'ta kazandı. Kahramanmaraş. Yani Kahramanmaraş, Kahramanmaraş, Antep, Gaziantep, Urfa, Şanlıurfa oldu. Gelelim Batı cephesine. Mudanya Antlaşması, yani Yunanistan. Yunanistan'da beş tane savaş yaptık. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya Meydan Muharebesi, Sakarya Meydan Muharebesi, bir de Büyük Taarruz. Büyük Taarruz. Şimdi birinci İnönü'yü kazandık. İkinci İnönü'yü kazandık. Ama Eskişehir Kütahya'yı kaybettik. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandık. Büyük Taarruz, yani Başkomutanlar Meydan Muharebesi O savaşta kazandık. Ama siz siz olun, benim gibi böyle kısaltım yaparak hiç yazmayın. Yoksa hata yapmış olursunuz. Ben kısaltma amacıyla söyledim. Gelelim İngiltere'ye. Aslında İngiltere ile fazla bir şey yapmadık. Çünkü onlar saldırdı ama sonra Lozan Antlaşması ile Lozan Antlaşması ile bitirdik. Kuzey, aslında onlar kuzeye saldırdı. Ama sonra ise Lozan Barış Antlaşması oldu ve bundan sonra Cumhuriyetimiz kuruldu. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.